Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yani. Ne dersin o? Denizliliyim ben. Denizli. Ha? İsmi? Ee, Emre. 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 Zülküf kim? Zülküf mü senin adın? Ses ver. Aha. La la. Dediğinden hiçbir şey anlamıyorsunuz değil mi? Anlamıyorsunuz mu hiçbir şey? Üç gündür elektrik de yok, merak etme. Yağıyor işte. Aile. Aile. Senin ailen var mı? Hayır. Nasıl <laughs> hayır lan? Bunları sen mi yazdın yüzden işte? Dersimiz Türkçe kitaba Kürtçe yazıyor ya. Ben, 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 ben. Tamam, çıkın dışarı çıkın hadi. Ee, öğretmen ben değil mi, öğretmen yavrum? Öğretmen yavrum. Hadi bakayım, hadi. Derslerinizi yapın, tamam mı? Zülküf! Kitap okuyacak mısın yazın? Hayır. Ne demek hayır lan? Anlamıyorsunuz değil mi? Öyle gülüyorsunuz zaten. İyi, ben de sizi anlamıyorum zaten. Ne yapacağız?